Boğa burcu ile Boğa burcu arasında oluşan ilişki genellikle güçlü bir uyum ve derin bir anlayışla doludur. Her iki taraf da benzer değerlere ve yaşam anlayışına sahip oldukları için bu ilişki istikrarlı ve güvenilir bir yapıya sahip olur. İki Boğa, pratik yaklaşım ve kararlılıklarıyla her türlü zorluğun üstesinden gelebilirler. İçsel bir bağ oluşturarak duygusal bir denge sağlarlar. Bu birliktelikte karşılıklı saygı ve sadakat ön plandadır ki bu da ilişkilerinin uzun ömürlü olmasını destekler. Bununla birlikte her iki boğanın inatçı yapısı kimi zaman zor anlar yaşatabilir. İhtiyaç duyduklarında değişiklik yapma konusunda isteksizlik gösterebilirler. Bu nedenle iletişimde açık ve yapıcı bir yaklaşım benimsemeleri önemlidir. Sonuç olarak Boğa burcu ile Boğa burcu arasındaki ilişki, sevgi, güven ve sadakat temelleri üzerinde yükselebilecek bir bağ sunar. Duygusal derinlik ve karşılıklı anlayış ile ilişkilerinin keyfini çıkarabilirler.